Evet, saygıdeğer başkanım, çok kıymetli başkanım, değerli abim, Lastik İşi Genel Başkanı, Artvinler Vakfı Başkanı Sayın Alaaddin Sarı, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Spor Şube Müdürümüz, Gençlik Spor İl Müdürümüz, değerli kulüp başkanlarımız, amatör spor kulüplerimizin kurucu başkanı, değerli protokol, değerli kulüp başkanlarımız, yöneticilerimiz, hepiniz iftarımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, afiyet olsun. Bu sene ikincisini düzenlediğimiz iftar programımızda birliğimizi, beraberliğimizi Allah bir kez daha bir dahaki senede yaşatmayı, sizlerle birlikte olmayı da nasip etsin. Kartepe'de spor yapmak gerçekten zor ama zorluğu aşmak için de arkanızda bir güç olması gerekiyor. Bu gücü de bizlere veren çok değerli Kartepe Belediye Başkanı Sayın Mustafa Kocaman Başkanı'na sizlerin huzurunda bir kez daha teşekkür etmek isterim. Bizler sporun başkenti Kocaeli dediğimizde Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımızın sloganı olan Tarih Başkanımızın, tabii bunu söylemek o kadar kolay olmuyor. Amatöre destek olmak, amatöre sahip çıkmak ve sporcu sayısı 81 ilin fazlası olan Kocaeli'mizde sporun başkenti Kocaeli olmanın da sporun ilçesi Kartepe olmakta bize ayrı bir gurur veriyor. Sizlerle beraber inşallah daha çok nice şampiyonluklar, sporcular yetiştirmek için mücadele edeceğiz. Kulüp başkanlarımızı kulüp yöneticiliği yapmak zordur ama arkamızda dediğim gibi belediye başkanımız olduğumuz sürece kulüplerimizin malzeme desteği dair tüm imkanları tesis anlamında destek veren değerli yerel yönetimlerin başta Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanım olmak üzere Kartepe Belediye Başkanı sizlerin huzurunda bir kez daha teşekkür etmek ister. İftarımıza katıldığınızdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkürler, afiyet olsun, hayırlı akşamlar diliyorum.
Spora gönül vermiş, Kartepe'nin geçmişinden bugününe, evlatlar için, gelecek nesiller için işinden, aşından fedakarlık etmiş, yıllarca Kartepe'nin sporuna emek vermiş değerli büyüklerim. Ben de hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Öncelikle Mevlüt kardeşime çok teşekkür ediyorum. Böyle özel bir günde, Ramazan ayında sizlerle bir iftar programında buluştuğumuz için, bizleri buluşturduğu için gönülden teşekkür ediyorum. Aslında bugün çok uzun uzadıya söylenecek bir şey yok. Biz sporun ne olduğunu, ne demek olduğunu, neye hizmet ettiğini çok iyi biliyoruz. Spor demek birlik, beraberlik demek, kardeşlik demek, dayanışma demek, sağlıklı yaşam demek, ama bunların yanında, bunların ötesinde kötü alışkanlıklardan uzak durmak demek. Bir sevda demek, aslında bir yaşam felsefesi demek, bir rekabet demek, birlik beraberlik demek, gerçek anlamda Kartepe olabilmek demek. İşte bu kadar geniş çerçevede, bu kadar geniş çerçevede başlıklara hizmet eden, spora gönül veren kardeşlerimizle birlikte olmak gerçekten bir ayrıcalık.
Biz geçmişte de, yani sadece benim dönemimde değil, ister belde döneminde olsun, ister ilçe döneminde olsun, geçmişte de spora çok ciddi destek veren başkanlarla ve yöneticilerle bugünlere geldik. Allah'a hamdolsun. Sporu seven kulüp başkanlarıyla, kulüp yöneticileriyle bugünlere geldik. Kartepe'nin spor geçmişini bilen belli bir yaşın üstündeki herkes bunu çok net bir şekilde söyleyebilir. Kartepe'deki sportif altyapı ve tesislerin birçok ilçeden çok daha iyi olduğunu hepimiz görüyoruz. Gerçekten bölgede spora yatırım yaparak sporcu çocuklarımızın gelişimine katkı sunmak için de biz de var gücümüzle çalışıyoruz. Bundan sonraki süreçte de inşallah evlatlarımızın ve sporcu kardeşlerimizin her daim yanında olacağız. Kartepe Belediyesi olarak çok ciddi bir kaynak aktararak çocuklarımızın sağlıklı gelişimine ve sportif başarının içerisinde olmasını her zaman destekleyeceğiz. Bu konuda müsterih olabilirsiniz. Biz aslında sürekli bir araya geliyoruz. Her Ramazan bir araya geliyoruz, iftar yapıyoruz. O nedenle o özel günlerden bir tanesi bu. Sözlerimi uzatmak istemiyorum. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Mevlüt kardeşime teşekkür ediyorum. Spora emek veren, destek veren, fedakarca cebinden para harcayan herkese çok teşekkür ediyorum. Burada isminizi saymayayım. Gerçekten her masada böyle onlarca abim var, hanımefendi kardeşlerim var. Bu bizim için çok değerli. İyi ki varsınız. Kartepe'de spor en önemli başlıklardan biri olsun diye ben temenni ediyorum. Bunu sizlerle birlikte başarabileceğimize inanıyorum. O nedenle de sizlerle birlikte hareket etmeye, sizlerle birlikte yönetmeye, sizlerle birlikte koordine etmeye devam edeceğimizi ifade etmek istiyorum. Gene bugün bizleri yalnız bırakmayan değerli abilerime, büyüklerime, sendika başkanıma, vakıf başkanıma, Alaaddin abime, değerli emektarlarıma, kulüp başkanlarıma, muhtarlarıma, muhtar adaylarıma, yol arkadaşlarıma, sevgili kardeşlerime, Yüksel abime, canım abime, değerli abime, sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.